Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tüner, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Bugünkü güncel enerjimizde arkadaşlarım, aklımızdaki kişiden bahsedeceğiz. Aklımızdaki kişinin bilinçaltına gireceğiz. Bu ilişki için neler düşünüyor? Aklından geçenler, düşüncesinde söylemek istedikleri sırlar ya da size anlatmak isteyip de anlatamadığı ne gibi durumlar var ise bize bu açılımda kendisini ifade edecek arkadaşlarım. Şimdi gözlerinizi kapatın. Aklınızdaki kişinin ismini 3 kere söyleyin. En derin bilinç altında sizler için söylemesi gereken ne varsa, sırlar, düşünce, sırları varsa düşünceleri, kalbinden geçenler, aklından geçenler, bildiğiniz zihnini okuyacağız arkadaşlar. Bilinçaltına iyicene şöyle bir gireceğiz. Sizler hakkındaki net enerjilerini sizlere anlatacağız. Peki, uyumlanmanız için ne yapıyorsunuz? Abone olup tüm bildirimleri tıklıyorsunuz. Ve benden hem her zaman haberdar oluyor, aynı zamanda da bu açılımı net bir şekilde uyumlanmanızı sağlıyorsunuz. Dengemizi bu şekilde koruyacağız. Alma verme döngümüzü de bu şekilde kapatmış olacağız. Kolektife özel bir açılım arkadaşlarım. Ne zaman ben sizin karşınıza girer, ne zaman karşınıza çıkar, ne zaman bir şekilde izler, ne zamanlı zamansız bir açılım, ne zaman izlerseniz bu açılım sizlere özel bir açılım olacaktır. Eğer ki birebir iletişime geçmek isteyen arkadaşlarım olursa da açıklama kısmına link paylaşıyorum. Instagram hesapları üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi aklımızdaki kişinin en derin bilinçaltındaki düşüncelerine bakacağız. Aklımızdaki kişi, hemen şöyle yapalım, sizler de daha net gözük görün. Bizler hakkında neler düşünüyorsun? Aydınlatır mısın? Düşüncelerini bize gösterir misin? Ve bilinç altında neler varsa bize lütfen burada şu enerjide yansıt. Aydınlat bizi her döngüde bir şekilde ilişki vurgularımızı aydınlatsın. Evet arkadaşlar. Zamanlı zamansız bir açılım. Bu videoyu ne zaman izlerseniz ben sizin rehberiniz olacağım. Hadi bakalım. Bilinçaltı aklımızdaki kişi bize rehberlik ediyor şu an. Olumsuz psikolojilerden geçiyormuş arkadaşım.
Aklınızdaki kişi sizin hakkınızda geçmişinizle alakalı bir takım şeylere çok takılmış durumda. Takıntılarını size belli etmese de bir şekilde ısıtıp ısıtıp önünüze koyuyor. Ya da zihninde bunu konuşturuyor. Adım atma enerjileri var düşüncesinde. Size karşı bilinç altında arkadaşlarım. Ben diyor sana diyor kafaya taktım. Yani senin o yaptığın o hamle, o mesaj, o iletişim, yapmaman gereken bir şeyi sen yaptın. Bunu yapmayacaktın. Bakın burada bir suçlama var. Bu enerjide şöyle de yorumlayabiliriz arkadaşlar. Yapmamam gereken bir şeyi yaptım. O yüzden psikolojim çok bozuk. Yapmaman gereken bir şeyi yaptın. Benim ciddi anlamda takıntılarımı sebebiyet veriyorsun. Bu ilişkinin ben önünü göremiyorum. Geleceğimi göremiyorum seninle. Evet, adım atmak istiyorum ama bir uçurum. Gelecekle alakalı bir plan yok. Yarıda kalıyoruz, yarıda bitiyoruz. Neden diye soruyor musun? Çünkü korkularım var. Senin bir adım at, sen benden bir adım atmamı bekliyorsun ama benim olumsuzluk enerjilerim var, takıntılarım var, korkularım var. Korkularımı sana nasıl anlatabilirim? Evet, ben sana adım atmak istiyorum ama ben korkuyorum. Ve bazı takıntılar içerisindeyim. Vay. Özellikle evet sen olgunluk enerjilerdesin. Hani olgun bir insansın. Yapıcı bir karaktere sahipsin. Ama maalesef benim gördüğüm şey karşısında sen bile ayakta duramazsın. Ben bir takım pişmanlıklar yaşadım. Yaşatılan enerjilerde pişmanlıklar yaşattım sana. Evet, sen benim için çok önemli bir insansın. Ama ben kendime engel olmalıydım. Bir buçuk, 15 gün, yani 1,5 yıl önce ya da 15 gün önceki, 15 yıl önceki bir takım şeylerde sıkıntılar var arkadaşlar. 15 gün önce bir şey yaşamış olabilirsiniz. Bunun pişmanlığını yaşıyor olan aklınızdaki kişi var. 1,5 yıl önce bir şeyler yaşamış olabilirsiniz. Sıkıntılar yaşatmış, pişmanlıkları var. 15 yıl öncesinden gelen bir pişmanlığı var. Aklınızdaki kişinin yaptığı bir hatası var. Şu anki hayat enerjimde olumsuzluklar ve basiretim bağlanmış gibi hissediyorum. Nefes bile alamıyorum. Ağrılarım var, vücut ağrılarım var, psikolojik sıkıntılar içerisindeyim. Söylemek istediklerimi sana net bir şekilde anlatamıyorum. Beni yanlış anlamandan korkuyorum. Ama ben bunu bir şekilde sana kıvrana kıvrana anlatacağım. Aydınlatacağım seni.
Bunun için hazır mısın? Güçlü müsün peki? Arkadaşlarım, bu bir yolculukta yapmaması gereken bir hata, bir meydan enerjisinde bir olayla karşı karşıya kalmış ve bunu sizden sır olarak saklıyor. Gittiği bir yolda ama siz hep böyle bu konu hakkında aydınlanmak istiyorsunuz. Sen oraya neden gittin, niçin gittin, oraya hep niye gidiyorsun gibi durumlarınız var. Senin için çabalayacağım artık. Çabalama vaktinin geldiğini düşünüyorum. Bir şeyleri indirmem gerekiyor. Aynı zamanda bir şeyleri silmem gerekiyor. Bir şeyleri kapatmam gerekiyor. Bizim tartışmalarımız hep bundan kaynaklı zaten. Evet, bir şeyler kapanacak. Bir takım sıkıntılar olmuş. Ne gibi? Sosyal medya enerjilerinde bir takım gördüğünüz, indirdiği ya da kaldırdığı, bir şekilde sizin yakaladığınız ya da şüphe ettiğiniz bir takım sohbet enerjileri var ise silmeler, indirmeler derken yanlış indirme, yanlış yükleme, yanlış kişiye gönderme gibi durumlar söz konusu. Geçmişte de bunun gibi şeyler yaşamış olan arkadaşlarım tekrar bunlarla alakalı şeyler yaşayacaklar ki yaşıyorlar, yaşamış olan arkadaşlarımız da var. Biten arkadaşlar, bitirmişsiniz. Biten olumsuz sıkıntılar ve sen onun için çok farklısın. Düşüncemde öyle farklı bir karaktere sahipsin ki seni her alanında özlüyorum. Kokunu özlüyorum, tenini özlüyorum. Seninle sohbet etmeyi bile o kadar çok özledim ki ve ben gerçekten bu kadar uzun olacağını tahmin etmiyordum. Yani sensizliğin bu kadar uzun, hani çok kısa bir ayrılık yaşadınız ama ona çok uzun gelmiş olabilir. Yahut çok büyük sıkıntılar yaşadınız, çok büyük problemler yaşadınız. Bunların üstesinden gelemiyorum, kalkamıyorum artık, sıkılıyorum. Ne kadar uzun geliyor bana bu süre. Ben sensiz bu vakte kadar nasıl durabildim? Ben bile kendime şaşırıyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. İhanet olan arkadaşlarım, bir ihanet görüyorum. Bir yalanı yakalamışsınız. Bu yalandan dolayı bitirmeleriniz olmuş. Bir ihanet yakalamışsınız. Yıkımlar yaşamışsınız. Ama bu kişilerle yüzleşmişsiniz. Yüzleşmeye kadar gidecekmişsiniz. Bazı olaylar saklı kalması gerekirken kısacık da olsa, anlık da olsa hatalar ortaya çıkmış. Artık siz bunu, artık neyle geçmişteki olayı yeni mi aydınlattınız? Yeni mi öğrendiniz?
Onun için bir ihanet değil belki. Aklınızdaki kişi için bir ihanet değil ama sizin için çok büyük bir yalan, çok büyük bir ihanet. İlla ki bir aldatma olarak varsaymayalım arkadaşlar. İletişim de bir ihanettir. Yalan söylemek de bir ihanettir. Bir gibi gibi durumlar söz konusu. Gittiği yolda yani bir yere gidiyorum deyip farklı bir yoldan çıkması da bir ihanettir sizin gözünüzde. O yüzden bazı şeyleri görmezden gelmenize rağmen üstüne üstüne basa basa bunu tekrarlaması sizin canınızı çok yakmış. Aklınızdaki kişi de bu enerjide olduğu için gerçek anlamda hem kalp kırıklığı hem de üçüncü bir kişiyi sokaraktan bir takım sıkıntılara meyil vermiş. Aklınızdaki kişinin bir hapishane, hastane gibi durumları varsa arkadaşlarım, çok yakın bir zaman içerisinde sıkıntılı olduğu alandan çıkacakmış. Rahatsızlık, hastalık, problem, hastane, hapishane buradan çıkacak vurguları var. Ve burada çok sevineceğiniz bir olayla karşı karşıya kalacaksınız. Adım atmasını bekliyorsunuz ama yapmış olduğu hataları tekrarlamasını kesinlikle istemiyorsunuz. Bazı boşluklarda bırakıyorsunuz ilişkinizi. İki ilişkilerde sizi çok yalnız bıraktığının farkında. Duygusal ayrılıklar yaşamışsınız. Fikir ayrılıkları, duygusal ayrılıklar. Ama her düşüncenizde birbirinizi düşünen iki insan var burada. Duygusal bağlarınızda ciddi anlamda birbirinizi çok net bir şekilde düşünüyorsunuz. Evet, aranızda ciddi bir tutku var, ciddi bir aşk var. Bu aşkı kaybetmek istemeyen bir aklınızdaki kişi var. Ben diyor seni asla unutmuyorum. Tekrar duygusal ayrılıklar yaşamış olabiliriz. Geçmişteki sıkıntılarımız yani geçmişte yapmış olduğum sırlar aralanmış, hatalar öğrenilmiş olabilir. Bunlara rağmen bana tekrardan şans vermeni istiyorum. Biliyorum olumsuz sıkıntılar yaşadık. Sen de yaşadın, ben de yaşadım. Sıkıntıların üstünde de benim olumsuzluklar, iş alanlarım, parasal konularım, maddi olanlarımda çok büyük problemler yaşadım. Bundan dolayı sıkıntılar ve bazı problemlerle karşı karşıya kaldım. Bunun üstesinden gelmek istiyorum. Biliyorum bana çok kızgınsın. Kaderimi tekrardan seninle birleştirmek istiyorum. Seni kaybetmek hiç istemiyorum. Ve burada senin bana şefkatini, senin bana göstermiş olduğun şefkati hiçbir kimse bana göstermedi. Aslında biliyorum sana güvensizlikler yaşattım, yapmamam gereken bir takım sıkıntılar yaşattım ama bunlar tekrarlanmayacak. Çünkü benim anahtarım, benim iyileşmem, benim düzelmem Düzelmem sensin. Arkadaşlar sakladığı sır, anahtar, düğümleriniz, problemleriniz artık çözüme kavuşacak. Evet, bir takım güvensizliklerle karşı karşıya kalmışsınız bu ilişkide. Ama şefkatle bir şekilde asla dediğiniz bir vurgularda tekrardan affedici tavırlar sergileyeceksiniz. Ne vakit derseniz bunu arkadaşlarım, 2 ve 1 enerjisi verdi. 2 ay içerisinde, 1 ay içerisinde, 21 gün içerisinde bu alanda olacak olan arkadaşlarımız var. Güvensizlikleriniz ve belirsizlikleriniz varsa, ikili ilişkilerinizde çok büyük hayal kırıklıklarına uğradıysanız kesinlikle artık düzelme enerjisi, bazı şeyleri toparlama eylemlerine gideceksiniz. Ama aklınızdaki kişi tekrar şans isteyecek sizden. Çünkü biten enerjilerde olmuşsunuz. Ayrılıklar yaşamışsınız, kayıplar yaşamışsınız. Ayrılmalı, barışmalı vurgularınız olmuş. Artık bir şeyleri aydınlatmasını istiyorsunuz ve benlik enerjisinden çıkmasını istiyorsunuz. Aklınızdaki kişi gittiği yerlerde konuşmasıyla, hareketleriyle, tavrıyla kendini ön planda tutmayı çok seven bir karakter. Hatasını affettirmek isteyecek size. Ama kendi alanında ikilemde kaldığı bir takım olaylar var. Hane olarak bakarız, ailesel problemler olarak bakabiliriz, uyuşmazlıklarınız var. Ve bunları da çözüme kavuşturacağınız bir alan yaşayacaksınız. Ama bu konuda da ikiniz karşılıklı bir konuşma yaşayacaksınız. Uzun zamandan beri iletişiminiz hiç yoksa, arada büyük bir engel varsa ve bundan dolayı da duygusal boşluklar ve düşüncelerinizde hep birbirinizi imgelediğinizi görüyorum. Kaybetme korkusunu çok bürünmüş gözünüzde. Bir gün elbet gidecek ya da evet biz olamayacağız. Çünkü bizim engellerimiz var dediğiniz bir takım kavramlar oluşmuş. Ama bu döngüyü çözmek, anahtarı, o kapıyı açmak sizin elinizde. Eğer siz bunu açabilirseniz, aklınızdaki kişiyi çözebilirseniz, çözmeniz an meselesi arkadaşlarım. Bu insan, aklınızdaki kişi öyle bir sıkıntılardan geçmiş, öyle bir basiretsizliklerden geçmiş ki, evet sizi kaybetmiş, bir takım sıkıntılar yaşamış, ikilemde kalmış, duygusal ayrılıklara gitmişsiniz. Hayatına başka insanlar almış olabilir, başka görüşlerde bulunmuş olabilir.
Ama bunların hepsi kendi hanesinde, kendi problemlerinle alakalı sizden dönemsel uzaklaşmak için yaptığı bir takım olaylar, bilinçli yapılan hareketler. Bunu neden yapıyor? Çünkü bir engel olarak gözüküyor. Belki sizin bir geçmişiniz var. Geçmişinizde bir yaşam enerjiniz oldu. Nişanlandınız, ayrıldınız, nikahlandınız. Belki de bir çocuğunuz var. Buna yönelik kendi aile kavramlarına bunu kabullendiremeyen bir aklınızdaki kişi var. Olumsuz sıkıntıları yaşadığı için size karşı duygularında, sert tavırlarda, olumsuz enerjilerde, iletişim sıkıntılarında, ufacık bir tartışmayı büyütmesinde ve size arkasını dönmelerinin temel kaynağının bazıları bu. Bazı arkadaşlarımızın yaş farkından ötürü artık sizin ondan daha olgun olmanızın, belki mantıksal bir olgunluktur bu. Lakin aklınızdaki kişinin bir takım olayların aydınlatması gerekiyor. Bir takım olayları ortaya çıkartmış olabilirsiniz. Ne dedik biz? İhaneti ortaya çıkartmış olabilirsiniz. Bir takım güvensizlikler yaşamışsınız. Bunların tekrarlanmasıyla beraberinde sıkıntılar ard ardına gelmiş olan arkadaşlarımız var. Çok boşlukta bırakmış sizi. Sevgilisiniz. Sevgiliyken bile kısıtlamalı görüşmeler yaşatmış. Söyledikleri ve yaptığı hareketler birbirlerine hiçbir zaman uymamış ve bundan dolayı da aslında böyle olmasını isteyen bir taraf değil ama hani bir insan ikilemde kalır ya, iki kişi arasında kalırsın, ikilemde kalırsın ya da seçim yapmak zorunda kalırsın. Bu seçimi sizden yana kullanmaktansa maddiyatı seçmiş olabilir, kendi hanesini seçmiş olabilir ve dönemsel bir takım kavramlardan geçmesi gerekiyor. Yani olaylar su yüzüne çıkmış. Çok enteresan. Aydınlanacaksınız ama merak etmeyin. Düğümü çözeceksiniz. Bu düğüm nedir? Sakladığı bir sırdır. Görüştüğü kişiyle alakalıdır. İş konularıyla alakalıdır. Çünkü siz ondan gitmişsiniz. Bütün problemler üst üstüne gelmiş. Aydınlat bize. <laughs> Yıkım çalıştırıyor. Direkt kartın arasına başka bir kart girmiş. Ben şu an öyle bir yıkımdayım ki ya sanki böyle arkadaşlar aklınızdaki kişinin bir yıkımı var. Yani bu yıkımı nedir? İş yıkımıdır, maddi yıkımdır, hane yıkımıdır, ev yıkımıdır. Çünkü burada çok izleyen arkadaşım var. Çok kolektife özel bir açılım zaten. Para kaybı yaşıyorum, değer kaybı yaşıyorum, maddi kayıplar yaşıyorum, değer kayıpları, Bunun için mücadele ediyorum diyen, artık bu konuda aydınlanmak istiyorum. Öyle bir kalp kırıklığı ve üçlü ilişkilerde kalan arkadaşlarımız var ki, öyle bir yalnız hissetmişsiniz ki kendinizi, bu alandan artık çıkmak istiyorsunuz. Aklınızdaki kişinin size gelip artık netlik kazandırmasını istiyorsunuz. Dostanece gelişleri var. Evet, canınızı acıtmadan, ama ben burada bir çocuk daha bir çocuk görüyorum. Belki bu sizin çocuğunuz ya da aklınızdaki kişinin çocuğu. İş alanlarınız var ise dönemsel sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Aynı ortamda, aynı para, aynı iş ortamında, aynı kazançlarınızın olduğu bir takım kavramlarınız var arkadaşlarım. Burada bir takım olaylarla alakalı gittiği yerler, yaptığı çalışmalar, görüştüğü insanlarla alakalı bir şeyleri duyacaksınız. Size karşı göstereceği bir takım olaylar sizi ne yapıyor? Çok değişti, bu böyle değildi, eskiden böyle değildi gibi durumlar içerisine sokuyor. Etrafında kemirici öyle çok insanlar var ki, kafasını karıştıran o kadar çok insanlar var ki aklınızdaki kişinin bu algıdan çıkmak istiyor. Eğer ben ani kararlar verirsem ani kayıplar yaşarım. Seni kaybetmek istemiyorum. Biraz beklemeye, biraz zamana ihtiyacım var. Evet, kaderimde seni istiyorum. Ama ben öyle bir kalp kırıklığının, öyle karmik enerjilerin, öyle bir üçlü ilişkin içerisinde kaldım ki neyle alakalı arkadaşlarım? Üç kişi arasında kalmış olabilir. Ailesi, kendisi ve sizinle ilgili. Ya da kendi hayat enerjisi, iş döngüsü, kendi vurguları, sizin aileniz, sizin geçmişinizle alakalı. Öyle böyle kör düğüm var ki önümde, bunu çözmekle meşgulüm. Bana biraz zaman tanı, ben bir şeyleri üstesinden geleceğim. Çok çakal, çok kurnaz biri aslında. Bazen de çok agresifleşebiliyor, sizi inciltebiliyor. Sakın kendinizi inciltmeye müsaade etmeyin. Kendiniz her zaman ön planda tutarsanız en azından değerli olduğunuzu hem kendiniz hem de karşı tarafa da göstermiş olacaksınız. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, işkiyle kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.